Şimdi bir defa hepimiz biliyoruz ki Türkiye'de bir eylemsizlik durumu var. Bu eylemsizlik durumu iki bin on iki on üç yılındaki çözüm sürecindeki gibi bir eylemsizlik durumu gibi değil. Şimdi o zaman dün de konuştuk. P K K ile devlet görüştü ve bir çatışmasızlık ortamı. MİT görüştü. Devlet adına MİT görüştü. Yani devletin bir resmi, temsili bir yüzü görüşmedi. Yani bir emniyet genel müdürü, bir genelkurmay başkanı, bir milli savunma bakanı, bir başbakan, cumhurbaşkanı falan değil. MİT, istihbarat biliyorsunuz herkesten görüşür. İstihbarat tinerciyle de görüşür, teröristle de görüşür, gider kılık değiştirir, farklı bir ülkenin adamı gibi gözükür. İstihbarat bu yani. Hiç ummadığımız her yerden istihbarat çıkabilir. MİT gitti Sayın Hakan Fidan'ın müsteşarlığı döneminde. E, gayet de başarılı görüşmeler yaptı. APO silah bırakma eylemini e, kabul etti. Zaten ben de bu düşüncedeyim dedi. Bununla ilgili manifestomu yayınlayacağım dedi. Diyarbakır'da yirmi bir Mart iki bin on üçte istasyon meydanında bir milyon H D P o günkü ismiyle kitlesine bu mesaj Türkçe ve Kürtçe okundu. Türkçesini Sırrı Süreyya Önder okudu, Kürtçesini Pervin Buldan okudu yanlış hatırlamıyorsam. Ve bir çatışmasızlık dönemine girdi. Yani MİT'le P K K'nın arasındaki bir anlaşma gereği. Yani devlet o günlerde biliyoruz öyle P K K'nın üzerine gitmedi. P K K'da hiç eylem yapmadı Allah için yani. Yani o, o günkü haberi, e, olguyu söylüyorum. Herhangi bir yorum falan yapmıyorum. iki bin on üçün Ocak ayından yirmi iki Temmuz iki bin on beşe kadar yaklaşık iki buçuk sene diyebilirim ki bir mantar tabancası bile patlamadı. Sadece daha önceden yollara döşenmiş olan ve temizlenmesi eksiklik gösterilen ya da unutulan e, mayınlardan dolayı patlayan bir iki olay olmuştu. Fakat şimdi durum öyle değil. Şimdi o zaman P K K'nın eylem yapabilecek bir operasyonel gücü vardı Ezgi Hanım. Şimdi böyle bir gücü yok. Devlet iki bin on beşin yirmi iki Temmuz'undan sonra yani Murat Karayılan ve Bese Hozat'ın P K K adına açıklama yapıp biz çözüm sürecini bozuyoruz ve gerilla tekrar ateş etmeye başlıyor. Tırnak içinde onların sözüyle söylüyorum. Teröristler tekrar ateş etmeye başlıyor dedikten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti güvenlik birimleri Doğu ve Güneydoğu'da eylem hazırlığında veya eylem yapan kendilerince akılları sıra kurtarılmış bölge haline getirdikleri Cizre'sidir, Şırnak'dır, Diyarbakır'ın il ilçeleridir, Sur'dur. Hatta o çatışmalarda birçok insan öldü. Yani normal şeyin dışında hani çatışan tarafın e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve emniyet birimlerinin ya da P K K'lı teröristlerin dışında da çok sivil insan öldü. Binlerce kişi öldü ve devlet P K K'yı hendeklere gömdü Ezgi Hanım.
P K K Türkiye'de iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, hatırlayın eski İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun sürekli rakam veriyordu. dokuz yüze indi dağdaki terörist sayısı, sekiz yüze indi şehirdeki, yedi yüze indi dağdaki, beş yüze indi, üç yüze indi. Şu an elli civarında ve onlar da eylem yapamıyorlar. Ancak dün de söylediğim gibi TUSAŞvari intihar eylemleri ki o dünyanın her tarafında, Fransa'da da oluyor. Yani bir kişi üzerine canlı bomba yapar ve gider kendini patlatır.
Bir sonuç yok. Tamamen intihar.
Yok, intihar eylemi.
Aynen öyle.
Bugün öğrendim maalesef Osmaniye'de veya Mar- Adana'da e, bir vatandaşımız e, ayrı, eşinden ayrılmasına sebep gördüğü aile yakınlarının hepsini öldürmüş. dört beş kişi, altı kişi öldürmüş. Şimdi bu cinnet hali. Bunu yapabilecek bir şey yok.